Geliyorlar, alıştıra alıştıra söyleyelim Ekremciğim.
Buyurun amcacığım, bizi çağırmışsınız.
Gelin bakalım çocuklar. Hadi oturun şöyle, oturun oturun.
Ay şunların güzelliğine bak Ekremciğim, şunların şirinliğine bak. Hepsi tek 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 melek melek melek. Canım sen niye öyle oturdun? Gel bakayım yengeciğinin yanına. Gel buraya, gel gel.
Tabii Aslı Hanım.
Aa, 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 aa. Aslı Hanım nereden çıktı? Ben senin yengen değil miyim? Gel canım. Bana yengecim de bundan sonra. Aa.
Peki yengecim.
Ha şöyle.
Evet amcacığım, neden çağırdınız bizi?
Söyleyeceğim de nasıl başlayacağımı bilemiyorum.
Güle güle diyerek başlayabilirsin mesela.
<laughs> Kıvılcım, ayıp olmuyor mu biraz canım?
Çocuklar, birazdan misafirlerimiz gelecek.
Ha, tamam amcacığım, merak etmeyin, biz ayak altında dolaşmayız.
Aa, aa, olur mu öyle şey?
Ne alakası var yavrum? Aslında bu misafirler sizin için geliyor.
Bizim için mi?
Evet.
Kim peki?
Baskın dayınızla Müzeyyen yengeniz.
Kim ki?
Kim ki?
Baskın dayınızla Müzeyyen yengeniz.
Baskın dayımız mı? İyi de bizim öyle bir dayımız yok ki.
Aa, amcanızın size yalan söyleyecek hali yok ya canım. Varmış işte.
Evet, ben de bilmiyordum aslında ama annenizin uzaktan bir akrabasıymış bu.
Evet evet, annenizin kuzeninin görümcesinin oğluymuş. Değil mi canım?
Evet, bugün telefonda uzun uzun konuştuk. Annenizden, babanızdan çok bahsettik.
Allah Allah, durduk yere akrabalarımız mı çıktı şimdi bir de?
Öyle görünüyor yavrum.
Neyse, madem akrabalarımızmış biz de onları görmekten mutlu oluruz.
Evet, annemlerden filan bahsederiz.
Da size söylemem gereken bir şey daha var.
Evet evet, asıl güzel haberi duymadınız tabii. Tabii sizin için çok güzel ama bizim içimizi sızlatan haberi.
Ee, baskın dayınız sizlerin onun evinde kalmanızı istiyor.
Ne?
Evet, yani
Nasıl yani?
Müzeyyen yengenizin, baskın dayınızın hiç çocukları olmamış. Onun için sizleri evlerine almak istiyorlar. Onlara kızımız gibi bakarız dediler.
Evet evet, sizi annenizden onlara kalan bir emanet olarak düşünüyorlar.
Ama siz onlara hayır dediniz değil mi Ekrem Bey?
Kes sesini müstesna, sen karışma. Kızların akrabasıymış adamcağız canım. Onun canı can değil mi?
Evet, ben de bu yüzden doğrudan hayır diyemedim ama esas karar sizin çocuklar. Ayrıca gitseniz bile bizim evimizin kapıları sizlere her zaman açık.
Tabii tabii. Her zaman gelebilirsiniz. Hem beş on dakika yüzünüzü görmüş oluruz canım. Siz de bizim yeğenlerimiz sayılırsınız.
Ee, ne diyorsunuz? Gitmek istiyor musunuz baskın dayınızla Müzeyyen yengenizin evine?
Şey... Bilmem ki.
Bakın isterseniz hemen karar vermeyin. Önce bir gelsinler tanışalım. Ben de sonuçta sadece telefonla görüştüm onlarla. Ben de bir göreyim, yüz yüze tanışayım. İçimin rahat olmayacağı bir yere sizlere asla yollamam.
Al benden de o kadar canım. Yani ben de kapıya gelen adama alın bizim kızlarımızı demeyeceğim herhalde, değil mi? Ay ama çocuklar gerçekten iyi insanlara benziyorlar. Yani bir kere isimlerine bakın. Baskın'la Müzeyyen. Ay ne kadar sempatik bir çift ismi değil mi? <laughs> Ah geldiler. Ay Müstesna'cığım sen zahmet etme, ben bakarım canım.
Peki Aslı Hanım. Cım.
Ah hoş geldiniz.
Merhaba.
Gözümüz yollarda kaldı. Buyurun.
Hoş bulduk. Hayırlı günler. Siz Ekrem Bey olmalısınız.
Evet, siz de Baskın Bey'siniz herhalde.
Ta kendisi. E, bu da eşim Müzeyyen.
Memnun oldum. E, tanıştırayım, eşim Aslı.
Biliyorum. Yani şey, <laughs> tahmin ettim. E, nasılsınız?
Teşekkürler.
E, buyurun salona geçelim.
E, yok, e, biz içeri girmeyelim. E, çocukları alıp hemen gidelim.
O, olur mu öyle şey canım? Çocuklar da sizi merak ediyordu zaten. Buyurun geçelim.
Ya, evet, e, doğru.
Tabii lütfen buyurun buyurun.
E, merak eder gariplerim.
Evet, buyurun.
E, ben olsam ben de merak ederdim. E, geç hayatım.
Buyurun bakalım, buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Çocuklar işte Müzeyyen yengeniz ve Baskın dayınız.
Ah yavrum, yeğenim benim, yeğenim. Şuna bak, aynı annesine benziyor. Görüyor musun Müzeyyen? Şu kaşlar, şu gözler, e, neydi? E, tıpkı Gülçin, evet, tıpkı Gülçin gibi vallahi.
Evet, hık demiş burnundan düşmüş. Ay kuzum benim, kuzum benim.
Baskın Bey.
İstirham ederim Ekrem Bey, bırakın da yeğenimle şöyle bir doya doya kucaklaşayım.
Baskın Bey, o benim kızım Kıvılcım.
E, sizin mi? E, ah canım benim. E, size bir şey söyleyeyim mi Ekrem Bey? Aynı siz. Yani hık demiş şeyinizden düşmüş. E, burnunuzdan Allah bağışlasın.
Kıvılcım benim ilk eşimden.
E, affedersiniz, neredeyse pot kırıyordum desenize, hay Allah.
İşte yiyenlerimiz.
Ah! Ah! <laughs> Yeğenlerim, canlarım benim, canlarım. Nasılsın bakayım ha? Maşallah, maşallah. Nasıl da annelerine babalarına benziyorlar. Şuna bak. <laughs> Canım benim, yavrum benim. <laughs>
Siz bizim akrabalarımızmışsınız. Öyle mi?
Evet yavrum. Evet Selin'ciğim.
Selin benim.
Ah, doğru ya. E, küçük olan Leyla'ydı değil mi?
Leyla benim.
Aa, sen de Nazlı olmalısın ha?
Şunlara bak, şunlara bak.
E tabi canım, insan yıllardır görmeyince karıştırıyor. E kolay mı hayatım, şu kadarcıkmışlar şimdi olmuşlar bu kadar. <laughs>
Tabii ya.
Annemlerle yakın mıydınız?
Yakın mı? Yakından da öte. Onlarla akraba değil, adeta bir arkadaş gibiydik.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Müzeyyen, hatırlıyor musun? Gülçin'le Gürhan'ın düğününde.
Gökhan.
Ah! Ben de tam onu diyecektim. Gülçin'le Gökhan'ın düğününde ne güzel böyle göbek atmıştık. Oh, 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 oh. <laughs> Ah, söylemesi ayıp. O gün bir güzel içmişim ve bir güzel de dağıtmışım. <laughs>
Ama nasıl olur? Annemle babam düğün yapmamışlar ki. Sadece nikah yapmışlar.
E, düğün yapmamış mı? E, hay Allah. Demek ki o kadar çok içmişim ki Gülçin'in düğünü diye başkasının düğününde göbek atmışım. <laughs>
Ee, demek siz kızları almaya geldiniz bizden ha?
Ya. Evet. Tabii size de uygunsa. Yıllardır bizim hiç çocuğumuz olmadı. Bizim hanım üzerinize afiyet biraz kısır da.
Aa, neden kısır oluyormuşum ben?
Neyse. Diyeceğim. Yıllardır yuvamızda tek bir eksiğimiz oldu. O da evin içine koşup oynayan, canın istediği gibi yaramazlık yapan, her gün şeker ve çikolata yiyen, dilediği gibi televizyon seyreden bir çocuğun sesi. Tam ümidi kesip, ediyle büdü, yapayalnız kendimizi ölmeye hazırlamışken, Cenab-ı Allah birdenbire karşımıza canımızdan çok sevdiğimiz akrabamız Gülçin'le Gökhan'ın kızlarını çıkarıverdi.
Ay Ekrem, çok duygulandım. Adam duygu seli. Verelim gitsin şunları, verelim gitsin. Ya, yani biz gerekirse bağrımıza taş basarız hayatım.
Evet kızlar, nedir kararınız?
Amcacığım ben bir dakika kardeşlerimle konuşabilir miyim?
Tabii.
Konuşun canım, Allah zihin açıklığı versin hadi.
Ee ne dersiniz kızlar? Bence insanlara benziyorlar.
Bana da öyle geldi.
Hem istediğimiz kadar çikolata da yiyebilecekmişiz.
Seni bıcırık. Arap'ın derdi kırmızı pabuç tabii.
Vallahi açıkçası amcamı da çok seviyorum ama böylece Kıvılcım'dan kurtulmuş olacağız.
Ve Aslı yengeden.
Tamam o zaman gidiyoruz yani.
Ama
Şey amcacığım.
Hmm.
Biz düşündük ve karar verdik ki
He.
baskın dayımızın yanına taşınabiliriz. Tabii sizin için de sorun olmazsa.
Ay yok canım, ne sorun olacak yavrucuğum. Amcanız sizin her zaman iyiliğinizi düşünür, bilmez misin sanki? <laughs> Değil mi Ekrem?
Değil mi Ekremciğim? Evet de, kabul et. Ne olur biraz da orada kalsınlar. Hem karınla aranı düzeltirsin. Kaç zamandan beri sana masaj yapmıyor. Biliyor musun? Ekroş.
Madem ki herkes razı, ben de kararımı açıklıyorum o zaman. Yarın çocukları alabilirsiniz.
İşte bu. Ay. Ay tebrik ederim. Ay, ay Ekrem'cim sana da pes doğrusu. Yani şimdi bu güzelim kızlar, bu yavrucaklar gidiyorlar mı yuvamızdan ha? Ay bak sinirden hıçkırığım tuttu bak. Ay demin nefesimi tuttum ya, geçmiş ondan. Ya.